Oh, oh. Ay. Çok yorgunum.
Aynen. Acaba anne yemek falan yaptı mı? Bakalım mı? Anne uyanmamış.
Anne uyan uyan anne uyan uyan anne uyan uyan anne. Yapmayın. Uyanın. Ne oluyor? Anne uyan uyan anne uyan uyan anne uyan uyan anne uyan uyan.
Yeter! Ne oluyor? Olamaz. Hadi gelin. Uslu durun uslu. Çabuk. Evet annişkom, ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Size sormam lazım. Neden beni uyandırıyorsunuz? Saat 6. Sabahın altında neden uyandırdınız?
Acıktık.
Yeter artık. Artık kendiniz öğrenin. Ben dışarı çıkıp hava almaya gidiyorum. Ne? Duydunuz mu? Anne şef olabiliriz dedi. Kendi yemeğimizi yapacağız. Evet. Ama bu şey çok küçük. O yüzden benim bir planım var.
Ne?
Şimdi durun. Ne yapıyorsun Maviş? Annen yatağı o. Evet, hazır. Mutfakımız.
Wow.
Bu arada herkes seçsin ne yapacaklarını. Ay ben
Bunu.
Bir şey yapacağım işte.
Herkes başlasın. Şimdi çeli. Ben en güzel olacağım. Tane yüz yapalım. Aa, çok güzel oldu. Biraz ne yapsam? Şunu alayım. Oh, alamıyorum. Şeker tuz unutmayın. Okey.
Wow, en güzeli.
Al.
Pembişinki hazır.
İlk önce ben. Hayır ben. Hayır ben. Yeter ben. Of ya. Ben o zaman seni bekleyeceğim. Seninkiyle uğraşamam. Pembesinkine bakacağım. Şimdi bunu kullanayım. <laughs> Ve biraz koyalım içine. Sonra şeker. İçinde ne var? Aa, çok değişik bir şeye benziyor. Ay. Neyse kaşık galiba. Çok şekerli istiyorum. Süt galiba tarihi geçmiş. Neyse. Benimki hazır mavi. Sen gelebilirsin.
Ve karamelinki bitti.
Wow. Seninki çok güzel.
Yüz yaptım.
Çok güzel duruyor. Yesen bu az.
Düşüneyim.
Yoksa yok bir şey. Ben benimkini yapayım. Bu arada arkadaşlar herkes birbirlerininkini deneyecek ona göre.
Ne? Ben kendim yemek istiyordum.
Kendin diyeceksin. Sadece paylaşacağız.
Uf tamam.
Benim şivam. Ben en iyisini yapacağım. Anneden çok şey öğrendim. Şimdi ilk önce süt. Ay tarihi geçtik galiba ama başka bir şey yok evde. Sonra aa! Biraz içecek. Sonra şeker hepsini koyayım. Zaten az varmış. Sonra ben sadece rengarenk yapacağım. Değişik değişik. Aa! Ya! Ay! Ha! Ah. Aa. Hı?
Yardım ister misin? Ben çok iyiyim.
Hayır. Hayır. Of ya. Karamel en iyilerini almış. Ben de istiyordum. Ve pembiş. Bana en kötülerini bıraktılar. Ha. Hepsini koyayım artık, ne yapayım. Galiba hiç kimse bunu eklemedi. Mutfaktan çok güzel bir şey buldum. Ben orada oturmak istiyordum pembiş. Hayır ben.
Düşersiniz.
Yine düştüm. İlk önce kiminkini denesek?
Kıvamar.
Evet. Hadi deneyin, ben biraz uzaklaşayım.
Güzel durmuyor.
Ben deneyim ilk önce.
Hadi bakalım.
Bu kaşık galiba.
Evet kaşık.
Uuu, çok güzelmiş.
<laughs> Çok kötü kokuyor. Ya. Ama neyse deneyeyim artık. Ah, ben deneyeyim. Bu ne ya? Çok kötü bir şey kullanmışsın bunun içine. Ne diyorsun? Aa! Düşüp de duruyorum. Bu ne ya? Yeter artık. Bıktım. Ne biçim yemekler yapıyorsun? Bir daha sakın yemek yapma. Asıl sen. Seninkini göreceğiz. Benimkine bir şey deme.
Benimkisi en güzeli.
Aa! Of. Yerine geç. Sen asıl. Aa! Göreceksin benimki seninkinden 10 kat daha iyi. Göreceğiz. Pembe sen ilk önce dene.
Aa, bu da ne, iyi mi?
Direkt yesene işte.
Oo, mükemmel.
Bak ne dedim, seninkinden daha iyi. Ama benimkine de mükemmel dedi ona göre. Şimdi seninkini deneyeyim. Ay, gerçekten güzel kokuyor. Çok kötü kokuyor. Çok kötü. Bitirdin, ne diyorsun? Ama ne bir şey kalmadı. Bir de kötü diyor. Çok güzel ama hiçbir şey kalmadı. Evet, şimdi seninkini deneyeceğiz. İlk önce ben. Yum, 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 yum. Ah, çok güzel. Yum, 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 yum. Ay, ben karamel gibi olmayayım. Bitirmeyeceğim. Şimdi ben yum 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 yum. Yum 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 yum.
Benimkisi mükemmelmiş.
Aynen ama benim karnım çok kötü. Benim de.
Ne oluyor ya? Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.